Şurası 90 derece alfa, burası beta, burası da 90, alfa, 90, beta, yine burası alfa, 90, beta ve alfa. Dikdörtgenler eş, yani şurası 2, dönmüş halinde de burası 2, burası da ve burası da 2. Bir sürü benzer üçgenler var. Biz şununla şunu etrafında gezdiklerimi kullanıyoruz. Beta'nın karşısı x bölü beta'nın karşısı 2 eşittir 90'ın karşısı 2 bölü 90'ın karşısı bakın x artı 2. İçler dışlar bunları çarparsak x kare artı 2x eşittir 4 olacak. Sola alırsak eksi 4 eşittir 0. Delta'ya bakalım. B kare eksi 4ac, 2'nin karesi 4, eksi 4, a1, c eksi 4. Şurası 16 yaptı. 4 daha 20. O halde x1 2 eksi b yani eksi 2 eksi artı kök içinde 20 yani kök 5 bölü 2. İkileri sadeleştirirsek buradan eksi 1 eksi artı kök 5, buradan pozitif olan yani uzunluk olabilecek değerimiz eksi 1 artı kök 5 veya kök 5 eksi 1. AO 60 derece döndürülmüş. Demek ki şu uzunluklar eşit ve aradaki açı 60 derece. Yani ben bunları birleştirirsem bir eşkenar elde ederim. Burası da eşit. Şurası 35 derece ise buralarda 35'er derece. Köşegenler birbirini ortaladığı için dikdörtgende buralarda eşit. 35, 35, 70, geriye 110 kalıyor. AOD üçgeninde şu O açısı 110 olacak. Burası 60 ise burası 50. A üssü OD üçgeninde 180'den 50'yi çıkartırsak 130. Demek ki şuradaki bir açı ikiz açılardan biri 130'un yarısı 65 derece. Yani alfa artı 35 65 derece. Dolayısıyla alfa 30 derece. 15, 75, 90 üçgeni var. Yükseklik hipotenüsün 4'te 1'i yani 3. O halde bakın şu üçgenin alanı 12 çarpı 3 bölü 2. İki tane aynı üçgen olduğu için dikdörtgenin alanını 3 çarpı 12 36 santimetre kare olarak buluruz. Yani burası 36. Karenin alanı bunun iki katı yani 72. Dolayısıyla karenin bir kenarı bunun karekökü olur. 72. 36 çarpı 2 ise kök 72. Yani karenin bir kenarı 6 kök 2.
DE uzunluğuna x, EF uzunluğuna y diyorum. Şurada Pisagor uygularsak x kare artı y karenin 12'nin karesi 144'e eşit olduğunu yazabiliriz. Yani ayrıca dikdörtgenin alanı olan 36 x çarpı y'dir. O halde x çarpı y de 36. Şimdi şurayı dikdörtgeni tamamlayalım. Burası y oldu. Şuranın tamamı da 6 kök 2 olduğu için buraya 6 kök 2 eksi x kaldı. Çünkü şurası x. Şu noktaya t diyorum. Şuraya da yani BF uzunluğuna da küçük k diyelim. BFT üçgeninde Pisagor uygularsak k'nın karesi 6 kök 2 artı y'nin karesi artı 6 kök 2 eksi x'in karesi. Şimdi bakın buradan y kare, buradan x kare gelecek. Onları yan yana alalım. X kare artı y kare. Sonra 6 kök 2'nin karesi gelecek. Yani 36 çarpı 2, 72. Buradan da gelecek. O da 72. Çarpımlarının 2 katı 12 kök 2 y. Buradan da çarpımlarının 2 katı eksi 12 kök 2 x. Bakın x kare artı y kareyi bulmuştuk. 144 yerine yazıyorum. 72 72 daha, o da 144. Şurayı da 12 kök 2 parantezine alırsam y eksi x geliyor. Y eksi x'i buradan hesaplayabiliriz. Y eksi x'in karesi y kare artı x kare eksi 2yx. Y kare artı x kare 144. X çarpı y de 36, yani 72 yapıyor. 144'ten 72'yi çıkartırsak 72, y eksi x'in karesi 72 ise y eksi x kök 72 yani 6 kök 2. Y eksi x yerine 6 kök 2 yazarsak bakın 6 kere kök 2 kök 2 2 12, yani 12 çarpı 12, burası da 144 yaptı. Yani k'nın karesi 3 çarpı 144'e eşit oldu. Karekök alırsak 144'ün karekökü 12, buradan da kök 3 geliyor. İstenen 12 kök 3. B ile L'yi birleştiriyorum. BLF üçgenine dikkat. Bakın LE kenarortay. BC de kenarortay. O halde K ağırlık merkezi, yani burası 2 ise burası 2 katı 4. Şimdi B ile D'yi ve D ile F'yi birleştiriyorum. Köşegenler birbirini ortalıyordu. Demek ki şuralar birbirine eşit. DBF üçgeninde şuraya T dersem FT kenarortay. DE de kenarortay. Demek ki L bu üçgenin ağırlık merkezi. O halde bakın LE 6 ise X bunun 2 katı yani 12.